İyi akşamlar dostlar. yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört tarihinde dokuzu on iki geçe kamuyu aydınlatma platformuna pay alım satım bilgileri arkadaşlar bilgisi geldi. Haber arkadaşlar sabah seans açılmadan geldi ve seans açıldıktan itibaren arkadaşlar gün sonu eksi üç virgül kırk sekizde kapattığı hisse. Hangi hisse? T A V Havalimanları Holding A Ş. Haberi okuyalım. Şimdi diyor ki yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört tarihinde T A V Havalimanları Holding A Ş paylarıyla ilgili olarak yüz yetmiş dört lira doksan kuruş ve yüz yetmiş yedi lira on T L fiyat aralığındaki kapanış yüz altmış dokuz lira otuz kuruş arkadaşlar, bugün onu söyleyeyim. Ee, toplam dört yüz bin T L toplam nominal tutarlı, bakın nominal tutarı, tutarı gördüğünüz zaman arkadaşlar bilin ki dört yüz bin adet demek oluyor. Tutarlı satış işlemi tarafımızca ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. yirmi bir Şubat itibariyle yüzde bir nokta sıfır beş virgül on, e, seviyesine düşmüş gözüküyor arkadaşlar. Satan kim? Satan Sera Yapı Endüstrisi ve Ticaret A Ş, Damla Nur Şener Akkaynak, maşallah dört isimli bir hanımefendi gibi gözüküyor arkadaşlar. Herhalde bir tanesi kocasından, bir tanesi, e, ikinci soyadı, bir tanesi de kızlık soyadı arkadaşlar. C F O Yönetim Kurulu üyesi olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Tabii ki hani, e, yüzde üç virgül kırk sekiz düşmesi pek de hoşlanılacak bir durum değil. Acaba şu yüzde birlik payı satar mı satmaz mı? Önümüzdeki günlerde hep beraber bunun bildirimleri gelir görürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.